Emekli maaş tarihleri, tahsis numaralarına göre belirleniyor. Söz konusu tahsis numaraları, emeklilerin maaşlarını hangi tarihte alacağını, ikramiyelerin ne zaman hesaba yatacağını belirliyor. Bu noktada vatandaşın SGK'ya bağlı hangi koldan emekli olduğuna göre maaş tarihleri de değişiklik gösteriyor. Tahsis numarası ise E-Devlet üzerinden sorgulanabiliyor. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra SGK hizmetleri arasında evrak takibi sorgulanması ile SGK tahsis numarası öğrenilebiliyor. Ayrıca turkiye.gov.tr adresi üzerinden de Sosyal Sigortalar Kurumu'nun işlemler menüsünden de tahsis numarası öğrenilebiliyor. Bağkur emeklilerinin maaşları tahsis numaralarına göre her ayın 25 ile 28'i arasında yatıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerinin maaşları ise tahsis numaralarına göre her ayın 17'si ile 26'sı arasında yatıyor. Her iki grupta da önce tahsis numarasının son rakamı tek sayı olanların maaşları yatırılıyor ve tek rakamla biten tahsis numaralarının ardından büyükten küçüğe olacak şekilde daha sonra son rakamı çift sayı olan vatandaşların maaşları hesaplara yatırılıyor. 10 milyon üzerindeki emeklinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası üzerinden ödemeler veriliyor. Açıklama yapıldı. 10 milyonun üzerindeki emeklinin kimlik numaraları üzerinden yapılacak olan sorgulamalar ile birlikte 25.000 TL'ye kadar ihtiyaç kredisi verileceği açıklandı. Emekli maaşı alan vatandaşlar, ihtiyaç kredisi kullanmak istiyorlarsa başvurularını gerçekleştirerek banka şubeleri üzerinden işlemlerini yapabilecek ve nakit kredi kullanabilecekler.